Selam arkadaşlar. Bugünkü dersimiz stok devri, stok hareketleri. Bunun için yapmamız gereken Etasol'e giriş yapmalıyız. Tamam butonuyla ilerlemeliyiz. Açtığımız şirket denemeyi almalıyız. 2022 yılında açılan bir şirket olduğu için dönemimiz 2022 olacak. Şirket iş yeri merkez olacak. Çalışma tarihimiz her zaman Ocak 1 olmalıdır. Devam butonuyla ilerliyoruz. Çıkan ekranımızdan stok modülüne giriş yapmalıyız. Ekrana gelmesini bekliyorum. Stok hareket fişi, yeni fiş, devir fişine giriş yapalım. Saha tanımlarımızı ayarlayalım. Servis sabit tanımlardan saha tanımları, fiş saha tanımlarından devire giriş yapalım. Barkodu çıkaralım, karşı depoyu çıkaralım, özel kodumuzu çıkaralım. Evet, fiyat saha tanımlarımız bu şekilde olacak. Fiş saha tanımlarımız. Tekrar girip çıkmalıyız ki fiş saha tanımlarımız düzelsin. Evet, devir fişine giriş yaptık. Devir nedir? Bir takvim yılı deriz biz. Bir takvim yılı 1 Ocak'la 31 Aralık arasındaki döneme deriz. 31 Aralık'tan bir sonraki yıla Ocak ayına geçerken biz devirlerimizi yapmak zorundayız. Bunu yapabilmemiz için de stok devrini, stok hareketleri devir fişinden yapıyoruz. Birden fazla stok devir yapmak istediğimiz için fiş saha tanımlarından yapmalıyız arkadaşlar. Carimizi seçebiliriz. Seçmemize gerek yok aslında. Çünkü biz kendi stoklarımızı devir yaptığımız için cari kodumuz ekranda boş kalmalıdır. Stoklarımızı teker teker fiş saha tanımlarına seçmeliyiz arkadaşlar. Stok kodumuzu seçelim. Benim yaptıklarım birer örnektir arkadaşlar. 120 yapraklıyı seçtim. Adet ve paketlere ayrı ayrı devir yapacağım. Evet, açıklamaya devir demeliyiz. Miktarımız 4000. Fiyat tipimiz birden gelecektir. Alış fiyatından gelecektir. Tutarımız 1922 olacaktır. Evet, diğer stoğumuzu seçelim. 120-1 lise defterini alalım. Paketten olduğu için bizim stok birimimizi seçmemize gerek yok. Depomuz ana depo. Açıklama devir olacak. Miktarımızı paket olarak miktar bazında almalıyız. 400 diyelim. Burada adetten 4000, paketten 400 olarak gelmiş arkadaşlar. Hep fiyatlarımız devirde Alış fiyatından gelir. Burada gördüğümüz gibi 192 TL'lik bir tutarda devrimiz olmuştur. Fiyatımız 0.48'dir. Biz birer örnek yapıyoruz arkadaşlar. Siz bütün stoklarınızı bu şekilde adetli, paketli, çuval, ton, saattir, metreküptür, kilogramdır. Hangi stok birimindense tek tek kalan devirlerimizi, stoklarımızı bu şekilde depomuzdakilere devir yapmalıyız. Açıklamaya tekrar devir diyelim. Devir yaptıktan sonra bu devirin üzerinden Ocak 1'de bir yıl, yani bir takvim yılında Ocak 1 üzerinde devam etmeliyiz arkadaşlar. Stoklarımızı devir yaptık. O stoklar içerisinden artık depomuzdaki stoklara ilave ederek ya da ilave etmeden hareketlere devam edebiliriz. Önemli olan bizim elimizde, depomuzda ne kadar stok vardı, ne kadar stoğumuz kaldı. Karımızı, zararımızı belirlemek için yapılan bir işlemdir devir. Evet, bunu yine 4000 diyoruz adetten olduğu için. Diğerine geçelim arkadaşlar. Pardon, burası pakette. Burayı 400 yazacağız. Alttaki adet 4000 olacak. Şimdi 4000 ve 400 hep aynı diye düşünen arkadaşlarım olacaktır. Benim derslerimi ilk baştan, yani videolarımın ilkinden takip eden arkadaşlar neden 4 tane bir stoktan açıldığını çok iyi anlayacaktır. Eğer videolarımı baştan takip ederseniz neden 4 tane stok aynı stoktan 2 tane paket 2 tane adet olduğunu anlayabilirsiniz. Depomuz ana depo. Devir diyoruz. Evet, 4000'den yazmıştık zaten. Diğer ürünümüze geçelim. 96'ya 1'e alalım. Ana depomuzu seçelim. Devir diye yazalım. Miktarımız 96'ya 1'in miktarımız 6000'den olsun. Alış fiyatı 2.20'dir. Diğer bir stoğumuz markör. Markörü de depomuz ana depo. Adetten geldikleri için bunları adet olarak devir yapıyoruz. Paketli olanlara paket olarak, ton olanları ton, çuval olanlara çuval olarak yapıyoruz. Markörümüze de 6000 diyelim. Biz markörle 96'ya bir harita metottan birer tane örnek olarak açtık. 120-1 lise defterinden de 4 tane stok kartı açarken örneklerimi göstermiştim. 96 bir harita metodu ve markörden de 4'er tane olmalıdır arkadaşlar. Normalde bir işlem yaparken bunları zaten stok kartlarımda daha önceki derslerimde açıklamıştım. Evet, bu şekilde devirlerimizi yaptık. Bunu kaydedelim. Evet, kaydımız tamamlandı. Buradan çıkalım. Şimdi stok hareketinden yeni fişten alış ve satış fişlerimiz var. Alış ve satış fişlerine giriş yapmadan önce alış nedir, satış nedir? Alış, ürün aldığımızda ya da malzeme tedarik ettiğimizde satıcıda kullandığımız fiştir. Satış da ürün ya da malzeme satışı yaptığımızda müşteriye kullandığımız fiştir. Yani bir nevi faturadır arkadaşlar. Bazı kurumlar, firmalar stoktan faturaları kesmek istiyorlar. Fatura modülünü almıyorlar. Stoktan da fatura kesebiliriz. Bunların örneğini göstereceğim ben sizlere. Alıştan giriş yapalım. Servis sabit tanımlar, saha tanımları, fiş saha tanımlarından alış fişine girelim. Yani alış faturası diğer adıyla iskontoyu çıkaralım. Özel kodu çıkaralım. Açıklamayı miktarın üzerine getirelim. KDV'yi fiyatla tutarın üzerine alalım. Evet, buradan kaydımızı gerçekleştirelim. Çıkış yapalım. Tekrar girelim. Alış fişi. Buradan carimizi seçmeliyiz. Biz alış dediğimizde satıcı aklımıza gelmelidir. Satıcıdan fatura keseriz. Mal, ürün tedarik alırız. Faturamızı bize satıcılarımız keser. Marmara Kağıt bizim bir satıcımızdır. Evet, Marmara Kağıt'tan biz ne almışız? Markörü alalım. Markörden almışız. Depo kodumuzu seçelim. Yani biz şimdi faturamızı kesiyoruz arkadaşlar. Yani Marmara Kağıt'tan biz ürün malzeme tedariki yapmış, alımı yapmışız. Ürün alımı diyelim ya da tedariki. Miktarımız 85 diyelim. Alış fiyatından geldi ve tutarımız 40.80 oldu. Evet, bunu da kaydedelim. Şimdi satışa geçelim.
Satıştan da fiş saha tanımlarını tanımlayalım. Sabit tanımlar, saha tanımları, fiş saha tanımlarından satışa giriş yapalım. Özel kodumuz çıkacak, iskonto çıkacak. Buradan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz müşterimize ürün ya da malzeme satışı yapıyoruz. Fiyatımızı miktarın üzerine aldık. Evet, bunu da kaydediyoruz. Çıkıyoruz. Yeni fiş. Satış fişine giriş yaptık. Müşteri seçmeliyiz. Aydın Kırtasiye'yi alalım. Stok kodumuz 96'ya bir harita metot olsun. Depomuzu alalım. Ana depo. Açıklamaya ürün satışı diyelim. Miktarımız 210 diyelim. Satış fiyatından geldi 2.75'ten, tutarımız 577.50 oldu. Evet, kaydedelim. Buradan da çıkış yapalım. Yeni fiş, satış iade ve alış iade. Aldığımız ve sattığımız malların herhangi bir nedenden dolayı iadesini gerçekleştirdiğimizde kesilen fiş artı faturadır. Servis, sabit tanımlar, saha tanımları, fiş saha tanımlarından alış, pardon, neydi? Satış iadeye giriş yapalım. Satış iade. Evet, özel kodu çıkarıyoruz. Açıklamayı miktarın üzerine alıyoruz. KDV fiyatla tutarın arasına iskontoyu çıkarıyoruz. F2 kayıt diyoruz. Evet, tekrar çıkıp girmeliyiz. Yeni fiş, satış iade. Satış iade de müşteri seçilir. Aydın Kırtasiye diyelim. 96'ya bir harita metot. Ürün iadesi, ürün satış iadesi ya da satış iadesi diyelim. Miktarımıza iki takımlık ya da iki adetlik, iki paket, iki çuval gibi iadeler gerçekleştirebiliriz. Birimine göre değişecek tabii ki bu miktarla birim arasındaki ilişki. Fiyatımız alış fiyatından geldi. Satış iadeyi de alış iade olarak gördük. Markör olarak giriş yaptığımızda evet, fiyat tipimiz alıştan geliyor arkadaşlar. Biz bunu 96'ya 1'e dönüştürelim. Çünkü neden? Ben satıcıyım. Karşımdaki müşteriye iade ediyorum. Alış fiyatından iade etmiş oluyorum. Evet, kaydediyorum.
Buradan çıkalım. Yeni fiş. Satış iadeyi yaptık. Alış iadeye giriş yapalım. Servis, sabit tanımlar, saha tanımlarından fiş saha tanımlarına giriş yapalım. Alış iade, iskontoyu çıkarıyoruz. Özel kodu çıkarıyoruz. Açıklamayı miktarın üzerine, KDV'yi fiyatla tutarın arasına aldık. Kaydediyoruz. Buradan da çıkış yapalım. Yeni fişe alış iadeye giriş yapalım. Evet, carimiz satıcı olacak. Satıcıya iade ediyorum. Ben müşteriyim çünkü. Marmara Kara'da alalım. 120-1 lise defterinden alış yapmışım ve bunun iadesini gerçekleştiriyorum. Ürün alım iadesi diyelim. Miktarımız 10 diyelim. Bu sefer de fiyat tipimiz satıştan geldi. Bakın arkadaşlar, 18 vadeli bir satıştan geldi. 6.50 TL'lik bir iademiz oldu satıcımıza bizim. Evet, bunu da kaydediyoruz. Kayıt tamamlandı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzleyemediğiniz videolarım için linklerimi bırakıyorum açıklamaya ve videonun sonuna. YouTube kanalımda sizleri bekliyorum. Yorumlarınızı ve aboneliğinizi bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemlidir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.